Cin Pakize filmine hoş geldin. Ben Sevim. Ben ve Sevim çok iyi arkadaştık. Ancak benim bir gün bir başka bir arkadaşım da oldu. İsmi Leyla. Sevinç benim onunla arkadaşlığımı çok kıskandı. O ve o benim için bir tane cin çağırdı. İsmi de Pakize. İnanabiliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımıza like atın. İyi seyirler. Kız Sevinç, nasılsın? İyi abla, sen nasılsın? Aa, ben de iyiyim ya. Aa, Leyla geliyor. Leyla gelsene buraya. Merhaba Sev Sevim, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın Leyla? Ben de iyiyim. Aa, yanındaki kız kim? O benim arkadaşım. İsmi ne peki? Ben Sevinç. Memnun oldum. Ben de. Neyse arkadaşlar, ders başlamak üzere, hadi gidelim. Sevinç sen git. Ben Leyla ile geleceğim. Tamam. Akşam. Merhaba. Merhaba. İsmin ne? Ben Sevinç. Sen? Ne? Neden ismini söylemiyorsun? Ee, bilmem. İsmini söylesene ya. Ben sana söyledim. Tamam, söylüyorum. Ben Dilruba. Gerçekten bu ne isim, tövbe yarabbim. Ya ismim bu se. Neyse. Fala baktırmaya mı geldin sen? Tabii ki de hayır. Peki ya ne için geldin? Benim şimdi sınıfta bir arkadaşım var. İsmi Sevim. O bir tane arkadaş edindi. İsmi de Leyla. Ben Sevim'e cin göndermek için geldim. Peki. Şimdi ellerini versene bana. Tamam. Şimdi dediklerimi tekrar et.
Bir arkadaş çok kötüdür. Tamam söylüyorum. Bir arkadaş çok kötüdür. Ben ondan nefret ediyorum. Ben ondan nefret ediyorum. Eğer arkadaşımla ayrılmak istemiyorsam, eğer arkadaşımla ayrılmak istemiyorsam onun yanına cin gelmeli. Onun yanına cin gelmeli. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Merak etme. Cin geliyor. Merhaba kızlar. Abla bu ne? Bu nasıl cin? Sana da cin, cin beğendiremiyoruz. Görüyor musun kız? Ay harbi beğenemedi beni. Pekala senin ismin ne? Pakize. Lan o nasıl isim? Beğenmiyor ya ismimi falan da. Her neyse. Benim işim ne abla? Şimdi sana bir kız göstereceğiz. Onun bu evine gidip onu kötülükler yapacaksın. Tamam mı? Tamam abla ama gösterin ismini. Bir dakika abla, telefonumu çıkarayım. Nerede ya telefonum? Aa, iPhone kırk bin. Telefonumu çıkardım. iPhone kırk ismi. Ultra olduğu için bin diyorum ona. İyi ya tamam. Şöyle göstereyim size abla. Lan bu ne? Lan bu nasıl kız, tövbe yarabbi. Neyse al şu telefonu. Ne ya? Anladın mı? Pakize. Evet. Onun evine gideceğim. Her neyse. Ona öyle bir hastalık yapacağım ki başına o kadar öyle kötü şeyler gelecek. Herkes onu deli sanacak. Aferin. Her neyse işimi bitirince bana paramı ver, tamam mı? Ne kadar ödeyeceğim ki? Tabii ki de bin dolar. Ona da mı? Her neyse zenginiz. Veririm. Hah, geldim evine. Bakayım. Aa parfüm var, gideyim alayım. Bakayım bir tane vurayım. Pıst, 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 pıst. Oo bayağı güzel kokuyor. Biraz da pıst getireyim beni. Çok kötü kokuyor. Pıst, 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 pıst. Her neyse. Atalım yere. Ay kırıldı. Ne yorucu gün ya. Geldi ya. Hemen koşmalıyım. Saklanayım. Tı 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 tı.
Beni artık göremez. <laughs> Bu evden benim parfümümün kokusu geliyor. Gideyim bir odama hemen. Bu ne? Kırılmış. Bunu kim kırdıysa onu bulursam çok kötü olur ya. Her neyse. Oralara bir şeyler de yazayım. Fıt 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 fıt. Koşayım hemen. Hah. Artık göremem. O ne? Duy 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 duy.